dört D Kamu İşçileri T V kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sosyal medyada ve haber kanallarında dolaşan bir haber vardı. Sayın Bakanımız Vedat Bilgin'in yapmış olduğu televizyon programında yapmış olduğu bir açıklama vardı. Bu açıklamada tam olarak altını doldurmadan bir açıklama yaptı kendisi. Fakat söylediklerinden ben kendi yorumumu sizlere aktaracağım. Arkadaşlar bu arada yandan gelen zuz diye bir fön sesi var. Bunu aldırış etmeyin çünkü bebiş kucağımda, onu sellerken ağlamasın diye bu sesi açıyoruz. Şimdi arkadaşlar önce bir açıklamaya bakalım. Sözleşmeli işçileri kadrolular ile benzer haklara sahip noktaya getireceklerini dile getiren Bakan Bilgin, burada şimdi sözleşmeli memur demiyor, sözleşmeli işçi diyor. Ki şimdi sözleşmeli işçiden kastı benim anladığım kadarıyla bu yüzde yetmiş kuralına takılanlar, şoförler, işte yemek servisi yapan, taşeronda kalan işçilerden bahsediyor büyük ihtimal sözleşmeli işçiler derken. Çünkü onun haricinde bizler zaten belirsiz süreli söz işçi olarak geçiyoruz. Yani kadrolu işçiler olarak geçiyoruz. Sözleş burada kamuda bir sorun daha var. Toplu sözleşmede çözülmesi gereken madde olarak ortaya koyduğumuz nokta sözleşmeli personel diyor. Bakın şimdi burada ilginç bir şey var. Benim kendi yorumuma bakıyorum. Yani arkadaşlar bu tamamen kendi yorumumdur. Şimdi yukarıda sözleşmeli işçi diyor, aşağıda sözleşmeli personel diyor. Şimdi sözleşmeli personel dediği zaman bu memur mu işçi mi tam olarak altı doldurulmamış bir açıklama oluyor. Ama benim anladığım şu, hem taşerondan kadroya geçerken dışarıda kalmış olan işçiler hem de şu anda dört B sözleşmeli memur olarak görev yapan memurların kadroya geçirilmesinden bahsediyor. Çünkü bu memur kısmına da baktığımız zaman son aldığımız maaşlardan sonra bu sözleşmeli memurlardan daha yüksek gelirler elde etmeye başladık. Bu da tabii iş noktasında, iş barışı noktasında huzuru kaçırmaya başladı. Bunlara da bu yüzden bir kadro verilebilir diye düşünüyorum. Sözleşmelileri kadrolulara benzer haklara sahip noktaya getireceğiz. Çok fazla statü var. Karışık, sadeleştireceğiz ve isteyenler için böyle bir çalışma yapıyoruz. Şimdi bir de burada isteyenler için diye bir kavram koymuş. Ben en çok buna takıldım. Şimdi şu anda bildiğiniz gibi şunu söyleyeyim. Yeni alınan temizlik ve güvenlik görevlileri dört D olarak alınmıyor. Birçok kurumda bunu gördüm. Milli Eğitim Bakanlığı'nda gördüm. Yine bizim buradaki Bülent Ecevit Üniversitesi'nde gördüm. Tarım ve Orman Bakanlığı'nda gördüm. Yeni aldıkları güvenlik ve temizlik personellerini işçi olarak değil dört B sözleşmeli memur olarak alıyorlar. Bu da benim kafamda şu soru işaretini çıkartıyor. Acaba bizleri yani dört D kadrolu işçileri dört B sözleşmeli memur mu yapacaklar? Çünkü bakın burada çok fazla statü var diyor. Yani karışıyor diyor. Hepsini biz bir statüde toplayacağız gibi bir açıklama var burada. Yani bizleri dört B kadrolu şey, sözleşmeli memur yapabilirler. Tabii bu noktaya geldiğimiz zaman bunu isteyen ve istemeyenler var.
Birçok işçi bunu istemiyor çünkü dört B sözleşmeli memur olması demek birincisi ikramiye ve T D Y'yi kaybetmiş olmamız demek. İkincisi sözleşmeli memurda şu var. Hani şimdiye kadar bu uygulandı mı? Uygulanmadı ama uygulanabilir şu nokta var. Mesela kurumda elli tane sözleşmeli memur var. Yıl bitti, yeni sözleşme yapılacak. Kurum şunu diyebiliyor. Benim elli tane sözleşmeli memura ihtiyacım yok. otuz tanesi bana yetiyor. Ben diğer yirmi tanesinin sözleşmesini yenilemeyeceğim diye biliyor. Böylelikle işten atma kolay oluyor. Bizde dört D kadrolu işçiye ise bu böyle yürümüyor. Hani böyle sizleri korkuttukları gibi iki tane tutanakla biz bunları işten atalım olayı yok. dört D kadrolu işçileri verilen işi kendi işini yapmamakta ısrar etmediği sürece, yüz kızartıcı bir suç işlemediği sürece, kuruma alkol, silah ve uyuşturucu etkisi altında gelmediği sürece işten atılma durumu yok. Bu yüzden bizleri sözleşmeli memur yapabilirler. Ama şurada bu var, isteyenleri diyor. Bu biraz şişirilmiş bir kelime. Hani isteyenler dört B'ye geçsin, isteyenler kadrolu işçi olsun diye bir seçenek bize sunarlar mı? Ben bilmiyorum. Ama tabii dört B sözleşmeli memur olmak üniversite mezunu işçiler için lehine olsa da lise mezunu, ortaokul mezunu işçilerin aleyhine olur. Hem emekliliğinde azalırlar, hem ikramiye ve T D Y'den olurlar, hem de kadronun ne zaman geleceği belli olmaz. Ayrıca arkadaşlar şunu da sordum ben. Şimdi dedim bize gelenler dört B sözleşmeli memur temizlik ve güvenlik görevlisi olarak gelecek. E ben bu kurumda altı yıldır çalışıyorum. Bu memur benim üstüm mü olacak diye sordum yetkili bir kişiye. O da hayır. Bunların görev, görevi temizlik ve güvenlik. Dört B sözleşmeli memur olsa da iş tanımı temizlik veya güvenlik, sizden ast veya üst olmayacak denmişti. Bakalım önümüzdeki günlerde ne olacak? Şimdi şunu da bakıyoruz. Onu da bu yıl içinde bitireceğiz. Önümüzde ödev olarak duruyor. Meclise Haziran'da gelmiş olur diyor. Yani bu yıl sonuna kadar bence insanları, işçileri dört B'ye geçirecekler. Kamudaki işçi olayını bitirecekler. Herkes dört B sözleşmeli memur diyecekler ve ikramiye T D'den kurtulacaklar. Çünkü işçiler noktasına geldiği zaman devlet zaten bizim kadroya geçmemizi pek istemiyordu ve ödenek, T D ve ikramiyeler ve toplu sözleşmede alınan diğer haklarla yaptıkları ödemeler çok fazla olmaya başladı. Bundan da ancak dört B'ye geçirerek kurtulabilir. Yani biz işçilere şunu diyecek: bakın sizi memur yaptım, daha ne yapayım gibi böyle bir güzellemeyle bize verecekler seçime yakın. Biz de aa memur olduk hevesiyle tabii kafamızdaki siyasi düşünce değişecek. Aslında bizim için kötü olmuş olacak diyorum. Şimdilik arkadaşlar hepiniz kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bu konunun altı oldukça sizlere ileteceğim. Fakat arkadaşlar abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Hepiniz kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.